Evet arkadaşlar, göl başladı burada. Şimdi şu karşıda bir köy var. Balıklı köy herhalde. Öyle olması gerekiyor. Şimdi ben cam terasa doğru yürüyorum. Bir otostop çekerim, eğer araba alırsa iyi olur. Almasa da sağlık olsun. Böyle bir güzel coğrafyada yürümek büyük bir nimet yani. Çok güzel bir göl arkadaşlar. Tortum Gölü, Heyelan Set Gölü. Çok sevdiğim bir destinasyon. Sonbaharda da çok güzel oluyor. İlkbaharda da güzel oluyor. Hemen şu yanımda incir ağacı. Bir Artvin minibüsü rastladı. Sağ olsun, çok iyi bir insandı. Söyledim, beni Pirinkayalar Tüneli'nde bırakır mısın? Cam seyir terasına yürüyeceğim diye. Sağ olsun aldı. Ne verirsen ver dedi. Ben de on beş T L yeterli mi dedim. Kabul etti. Böyle güzel insanlar var. Sağ olsunlar. Şimdi şöyle bir kilometre kadar yürüyüp cam terasa ulaşacağım. Tortum seyir, cam seyir terasına, Tortum Gölü. Google haritalar yaklaşık bin iki yüz metre diyor. Yani on altı dakika falan sürüyor. Bakalım. Oldukça ıssız. Bu yol artık kullanılmıyor tünel açıldıktan sonra. Gölü izlemek isteyenler buradan gidiyor. Oldukça sıkıntılı bir yol. Heyelan var. Yani dikkatli olmak lazım. Ansızın bir taş düşebilir. Seyir terasına çok yaklaştım hemen. Karşımda burası heyelanlı bölge. Çok tehlikeli. Dikkat etmek lazım. Gerçi buradan artık arabalar çok sık geçmiyor. Tünel yapıldıktan sonra arabalar tüneli kullanıyor. Buraya gezi amaçlı gelenler bu yolu kullanıyor.
Gölde balıklar da var. Görüyorum ben. Cam seyir terası pek hareketli gözükmüyor. Kapalı gibi. Sonbaharda geldiğimizde açıktır. Ee, kapalı da olursa sağlık olsun. İleride bir konaklama yeri daha vardı. Oraya doğru yürürüm. Ondan sonra da Uzundere'ye geçerim. Bir de Uzundere'den sonra bir de e, kale var. O kaleye tırmanmayı düşünüyorum bugün ve aktivitemi bitirmeyi planlıyorum. Muhtemelen açık. Bakalım. Çok az bir şey kaldı. Şurayı da tırmandım mı? Cam seyir terası. Devasa bir uçurumun üzerine kurulmuş. Muhteşem bir yapı. Karşıdan güneş vuruyor ama net gözüküyor mu bilmiyorum. Heyelanlı bölge tel örgüleri bile bakın aşağı indirmiş. Yani o kadar kaya aşağı dökülüyor ki tel örgüler dayanamamış. Bakın. Çok tehlikeli. Buradan bir kaya kopsa beni öldürür. Kesin öldürür. Evet, heyelan buradan çok net gözüküyor. Tel örgüleri aşağı indirmiş. Bakın şöyle tel örgüler vardı o uçurumlarda. Karşı tarafı tamamen aşağı indirmiş. Tam seyir terasına çıktım. Böyle Tortum Gölü'nün manzarası da cam seyir terasından bu şekilde. Muhteşem bir manzara. Arkadaşlar burası da cam seyir terasının en üst katı. Az önce şuradaydım. Cam seyir terasındaydım. Burası da bir üst kat.
Şey yapalım, siz inin, ben şuradan bir sizi çekeyim. Tamam mı?
Seyir terasında böyle hediyelik eşyalar da satılıyor. Görüyor musunuz taşlar ne hale getirmiş yürüyüş yolunu. Buradaki tehlikenin farkında mısınız? Bak. Şuradan kayalar düşüyor. Allah korusun var ya. Allah denk getirmesin. Anında böyle pestil eder insanı. Çok tehlikeli ya. Az önce cam seyir terasındaydım. Konumlandığı yeri görüyor musunuz? Ne kadar muhteşem. Arkasında heyelanlı bölge ve önünde muhteşem Tortum Gölü manzarası. Tortum Gölü'nü boydan boya kat etmiş oldum. En son noktası Tortum Şelalesi'ydi. Oradan yola çıktım. Tabii tamamını yürümedim. Ee, bir arabaya bindim. Belli bir yere kadar geldim. Cam seyir terasına kadar. Oradan da burası Tortum Gölü'nün başlangıç noktası, şelale bitim noktası. Cam seyir terasında oturdum, dinlendim, çayımı içtim. Şelalede yemek yedim. Güzel bir gündü. Ama aktivitem henüz bitmedi. Son bir aktivite daha yapmak istiyorum. O da Uzundere Kalesi. Evet. Pirin Kayalar arkadaşlar. Burası. Burada tünel var. Tünel bayağı bir yolu kısalttı yani. Evet, söylediğim gibi Tortum Gölü'nün başlangıç noktası burası. Pirin Kayalar geçiyor. Yaklaşık iki kilometre ötede Uzundere var. Arkadaşlar burası Pirin Kayalar geçiyor. Aşağıda tünel yapıldı. Tünelin e, giriş noktası hemen parmağımın olduğu yer. Önceden arabalar bu yolu kullanıyordu. Artık bu yolu kullanmıyorlar. Turistik amaçlı kullanılıyor bu yol.
Bir yolum var ana yola inmek için. Bakın şuradan böyle bir U dön U yapacağım. Sonra aşağı yoldan tünelin oraya yürüyüp oradan ana yola çıkacağım ki e, artık araba bulabileyim. Şu an burada pek nadir yani. Burası artık çok kullanılmıyor. Arkadaşlar ta yukarıdan aşağıya indim. Tünelin önündeyim şu an. Pirinkayalar Tüneli iki bin yirmi bir yılında yapılmış. Ee, buradan yanlış görmüyorsam iki bin iki yüz yetmiş iki metre yazıyor. Yani yaklaşık iki kilometreden fazla uzunlukta bir tünel. Şimdi burada bir otostop çekeceğim. Uzundere'deki en züge, en güzel kapı kalesine gideceğim. En güzel kapı kalesi. Orası da çok fantastik bir yer. Yıllar önce bisikletle gitmiştim. Kaleye tırmanmıştım.